Evet, yaylarla devam ediyoruz sevgili yaylar. Evet, kendi bireysel yorumlarınızı dinlemeden önce lütfen tutulmaların gölgesinde videomu izlerseniz de beni çok mutlu edersiniz. Şimdi astrolojik açıdan yayların yükselen yaylara göre değerlendiriyoruz ama tarot yorumlarımı yükselen yaylar, güneş yaylar, yay stelyumlular izleyebilirler. Stelyumu bu videoların başından beri söylüyorum. Stelyum bir, yani kendi öz burcunuzdan farklı da olabilir, aynı da olabilir. Bir burcun haritanızda birkaç gezegende durması demek aslında. En az 3 faktör var burada. Yani mesela 3 tane unsur. Mesela ben evet yengeçim ama balık stelyumluyum gibi. Mesela ayım yengeç, işte Jüpiter'im yengeç, Şiron'um yengeç, balık, pardon yanlış söylüyorum, hepsi balıkta. Ay balık, Jüpiter balık, Şiron balık ama kendim bir yengeçim mesela, anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden mesela balıkla ilgili yorumlar da beni çok yakından etkileyebiliyor bazen. Astrolojik olarak da etkiliyor, onu da söyleyeyim ama tarotta da hani bu şekilde dinleyebilir kişiler, stelyumları varsa ona göre şey yapabilirler. Şimdi yaylara baktığımızda bu tutulmalardan hangi evlerin etki alacaklarına baktığımızda çok önemli evleri olduğunu görüyoruz. Bir tanesi dördüncü ev, orada bir balık var. Orada da bir tutulmamız olacak. Ay tutulması olacak balıkta ve 10. evleri, yani aile, aile hayatı, yerleşim yeri, ikametgah adresleri, evleri, alımları, satımları, mirasları, ebeveynleri, ailede yaşayan bireyler, yuva dediğimiz manada. Çünkü dördüncü ev yengeçin evidir. Bütün bu unsurlar var. Ev satmak, ev almak, taşınmak, yeni bir şeye yerleşmek. Buna paralel olarak işleriyle de ilgili bir takım konular olabilir, olmayabilir de. Bazıları da sadece iş hayatından ilgilenebilir. İş hayatı, beraber çalıştığı insanlar, iş hayatının, işinin olduğu bölge, onu taşımak, onun yerini değiştirmek, devretmek, yeni bir yer tutmak gibi gibi alanları etkileyecektir. <clears throat> Tabii bunlar aynı zamanda sosyal statü evleridir. Yani evlenirseniz evlenirsiniz. <laughs> İnşallah evlenirsiniz de bu arada. Evlenirsiniz, sosyal statünüz değişir. <clears throat> Veya boşanırsınız, sosyal statünüz değişir. İşte Eylül ayı bunları anlatıyor. Ortak biriyle iş yapıyorsunuzdur. O ortaklığı bitirirsiniz. Ailenizde birileri vardır, rahatsızdır, olabilir büyük insanlar arasında. Miraslı konular gelebilir. Miras paylaşımları ile ilgili konular olabilir. İkamet ettiğiniz yeri değiştirmek isteği taşıyabilirsiniz. Eylül ayı bu açıdan çok belirleyici. Yani bir yerlerde zamanınızın dolduğunu, bir şeylerin zamanın sizin için bittiğini, bir şeylerin artık böyle tap noktasına geldiğini düşündüğünüz noktalar varsa hayatınızda bunlarla ilgili önemli dinamiklerin değişeceğini söyleyebiliriz. Tabii bunların sonuçları biraz Şubat'a doğru gelecek. Neden?
Çünkü bu konu Satürn'le ilgili bir konudur. Şu olay da şudur. Satürn Koç'a geçmişti biliyorsunuz, tekrar Balığa döndü ve burada artık son dokunuşlarını yapıyor. Yani ev hayatı, yuva, oradaki düzen, evliliğiniz ya da boşanmanız olabilir ya da yeni bir evlenme isteği de olabilir burada. Yeni bir ev kurma isteği de olabilir. Tüm bunların artık hani belli bir noktaya geldiği ve artık hani bir şeyler yapılması gerektiğini ya da bir şeylerin değişmesi gerektiğini anlatan bir durum. Tabii bazı şeyler çok kadersel olarak da değişebilir. Yani biriyle evleneceksinizdir. Bütün planlar alt üst olabilecek bir gelişme de yaşanabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların hepsi hayatın içindeki şeylerdir. Onun bir olayı olur, kendi ailesiyle ilgili bir durumu olur. Geciktirebilirsiniz mesela evliliği gibi de olabilir. Veya her şey hazırdır, her şey bir şeye gidiyordur, tam bir ev kurulacaktır. Tutacağınız evle ilgili bir sorun çıkabilir. Yani burada yaşam alanlarınızı da ilgilendiren bir durum var. Evli olun, evlenecek olun ya da boşanacak olun, ev değişikliği, yer değişikliği gibi gibi durumlar sizleri yakından ilgilendirecek sevgili yaylar. Astrolojik olarak böyle anlattıktan sonra şimdi tarot yorumlarıma geçebilirim ve dediğim gibi bütün yaylar ve yay stelyumlular tabii ki bu yorumları dinleyebilirler. Bakalım yayların hayatında neler oluyor? Eylül ayının sizlere iyilikleri getirmesini diliyorum. Tabii bir yandan da. <clears throat> Evet, en çok Eylül ayında şaman kartlarına önem verdim. Onu söyleyeyim. İlk onu açıyorum ve değerlendiriyorum. Evet, kendi gücüne, yeteneklerine inanman gerektiğine ve öfke duymaman gerektiğini anlatıyor aslında şaman kartımız. Öfkeyle değil, kendi gücünle bazı şeyleri, kendi yeteneklerinle, aklınla yönetmen gerektiğini söylüyor ki Merkür de Başak'ta ve Başak'ta iki tane yeni ay var. Demek ki burada konular iş, akılla çözümlenecek. Burada öfkeyle çözümlenmeyecek. Mars 29 derecede çok anartik derecede terazide, hani olmaması gereken bir yerdeyken hırçınlaştırabilir insanları ama diyor ki şaman kartımız, Ancak durumları kendi yeteneklerinle düzene sokabilirsin. O neyse, aydınlık savaşçısı böyle hareket etmelidir diyor. Ve şaman kartları seni aydınlık savaşçısı olarak seçiyor. Yani aydınlığa giden yolda bir savaşçısın sen. Ve bunu da karanlıkla yapamazsın. Öfke nedir? Karanlıktır. Şiddet nedir? Karanlıktır. Oysa dostane yaklaşımlar, kendi yeteneklerini ortaya koyarak, aklını kullanarak yapacağın yaklaşımlarla konuları daha güzel bir şekilde çözebileceğini anlattı bize şaman kartımız. Peki diğer kartlarımızı açarak yorumluyoruz. Bir yıldız kartı olması zaten Eylül ayının öyle ya da ne olursa olsun bir şekilde yaylar için güzel geçeceğini anlatıyor bize. Evet, ilişkilerle ilgili olarak biraz uzaklaşmalar olduysa, biraz dargınlıklar olduysa, özellikle bunlar yollarla da bağlantılı olabilir. Mesela bir yol vardır ve bir ilişki, evlilik ya da ilişki olsun diyelim. Bu yolla bağlantılı olabilir. Yani birisi mesela başka bir yere tayin olur, işte diğeri gitmek istemez gibi gibi durumlar olabileceği gibi birisi mantıken, hani partnerlerden biri mantıken bir şey yapmak istiyordur ve bunun için de bir yola gidip gelmesi gerekiyordur. Ama mesela buralarda işte bu siz de olabilirsiniz tabii, karşı tarafta olabilir. Buralarda bir küsmeler, bir darılmalar, bir uzaklaşmalar olmuş olabilir. Fakat ben Eylül ayını barışmalar açısından çok mümkün görüyorum yaylar için. Tekrar bir şeylerin yoluna konmasını çok mümkün görüyorum. Neden? Hem yıldız kartı çıkıyor bunların üzerinde, hem de barışma ve teklif kartları çıkıyor. Bu kendi köşesine çekilmiş ve yalnız olan yaylar için de bence çok güzel bir şey. Yaylara bu dönemde çıkma, evlilik gibi çok güzel teklifler gelebileceğini de gösteriyor bunu. Çünkü burada yıldız kartı zaten bütün bu yorumu aydınlatan bir ışık veriyor oradan. Ve diyor ki hani barışmalar olabilir, ayrılıklar, küsmeler, dargınlıklar olsa bile bunlar bir şekilde yoluna girer ve yıldızınız tekrar parlamaya başlar. Kalbi boş olan, kendi köşesine çekilmiş, hayatına küsmüş bir takım yaylar varsa ki onlar böyle pek küsmezler, neşelidirler genelde. Onlar için de diyor ki çok güzel teklifler var, çok güzel karşılaşmalar var. Belki daha önceden küstüğünüz ve bir süredir görüşmediğiniz kişiler de olabilir bunlar. Hani aradan böyle bayağı bir zaman geçer ama bakarsınız Eylül'de o kişiden bir dönüş gelmiş. Hani retro da yok bakın, hani olabilir yani. Hani illa retrolarda dönüş olacak diye bir şey yok. Dönüşler bence kalple ilgili. Retrolarda evet artar çünkü daha çok aklımıza gelmeye başlarlar. Ama retrosuz bir dönüş daha kıymetli. O yüzden hani uzun süredir böyle bir araya gelemediğiniz kişi varsa eğer ya da ayrı düştüğünüz kişiler varsa eğer onlarla da barışabileceğinizi söyleyebilirim.
Şimdi burada şöyle de bir şey var. Bak onu da söyleyeyim. Yani o kadar güzel denk geldi ki hemen altındaki kart. Geçmişteki insanların veya aşk maceralarının geri dönmesi romantik bir şekilde eskiyi düzenlemek dedi. O da mümkün. Yani burada bir teklif var. Ne bileyim bir üniversite arkadaşınız vardır. Hani ben öyle çok ilkokul aşkım bana 50 sene sonra döndü. Ben bunlara prim vermem. Bana hiç öyle şeyler söylemeyin. Bence bir ayrılık 2 yıla uzandıysa oradan bir dönün siz. Yani hani 3 yıl olsun. Yani 3 yıl içinde sizi aradım sordum, onlar da önemli. Hiçbir bağlantınız yok. O değil. Ama mesela üniversitedesinizdir. İşte üniversiteyi bitirmişsinizdir. 2 sene geçmiştir. İş hayatına atılırsınız. Aradan bir 3 sene geçer. O kişiyle tekrar karşılaşırsınız. Burada bir aşk başlayabilir. Mümkündür. Bakın aradan 5 yılda geçse mümkündür. Benim anlattığım o değil. Biriyle bir aşk yaşadınız. İşte ilkokul aşkım, lise aşkım. Bunlar sürmüyor. Çünkü çok değişiyor insanlar. Yani her 10 yılda bir insanın kişiliği değişiyor. Dolayısıyla o ilişkilerin kalması çok mümkün değil zaten. Yani özellikle 28 yaş aralığından önce yapılan evliliklerin ya da aşkların böyle 100 yaşına kadar <laughs> ben çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası söylemek gerekirse. Yani bu kadar balık stelyumlu olup bir yengeç olmama rağmen hani değil yani, o değil. Ama üniversiteden tanışıyorsunuzdur, işte eski oturduğunuz mahallede karşılaşıyordunuz da bir şey olmamıştı, birbirinizden hoşlanıyordunuz, aradan yıllar geçti, abi baktınız yeni bir iş yerinde o kişiyi gördünüz. Veya bir yerde metroya bindiniz, o kişiyi gördünüz. Ne bileyim yani bir yerde bir şekilde karşılaştınız ve oradan bir aşk başladı. Bunlar yaylar için çok mümkün. Hani onu söylemek <laughs> istiyorum. Evet, bu gibi şeyler. Bir de mesela şöyle bir şey de olabilir yaylar için, onu da atlamayalım. Mesela eskiden bir planınız vardı hayatla ilgili. Şurada yaşamak istiyorum, burada yaşamak istiyorum. Çünkü burada biraz taşınmalar, değişimler de olma ihtimali yüksek ya yaylar için. Dolayısıyla hani o hayallerindeki yaşam alanını tekrar hayatlarında bunu oluşturmak için bir eylem planı da yapabilirler. Hani böyle bir şey de gerçekleştirebilirler. Yani geçmiş bir hayali canlandırabilirler diyoruz. Peki. Özellikle <clears throat> aşk ilişkilerinizin burada toprak gruplarıyla olmasını daha mümkün görüyorum. Yani bir şey olarak hani toprak stelyumlu da olabilir. Boğa, oğlak, Mesela Oğlak stelyumlu bir yaysınızdır. 98, 99, 97 civarı doğumluların Oğlak stelyumludurlar mesela. Burçları ne olursa olsun Oğlak stelyumludur onlar. Oğlak şeyi vardır onlarda, yani enerjisi yoğundur onlarda gibi düşünebilirsiniz. Burada da toprak enerjisinin yoğun olduğu, yani işte mesela Oğlak, Boğa, Başak bu gibi bireylerle işte o geçmişten gelen kişi olabilir, tekrar rastlaştığınız kişi olabilir veya işte küstüğünüz kişi olabilir, bir süredir görüşmediğiniz kişi olabilir. Onlarla tekrar böyle bir araya gelmek, tekrar ilişkileri düzenlemek açısından güzel bir zaman olabilir. Aile bireyleriyle ters düşmemeye dikkat edin. Özellikle ailedeki erkek bireylerle böyle bir takım ters düşmeler, onların egolarının yükselmesi, sizler üzerinde baskı uygulaması gibi şeyler mümkün olabilir. Ama burada bir yıldız kartı var ve her şeyin düzene gireceğini, aydınlık savaşçısının da bunu desteklediğini söyleyebilirim. Peki melek kartlarımız ne dedi sevgili yaylarımız için? Bir ona bakalım. Okyanus dedi. Ne demek bu? Derin. Yaylar derindir aslında. Mesela felsefecidirler, akademisyendirler. Derindir değil mi? Derin sulardır okyanus. Sığ değildir yani. Bir yay sığsa eğer ben onun yaylığından şüphe ederim. Genelde yaylar derin insanlardır. Okumayı, araştırmayı, bir şeyin inciğini cıncığını öğrenmeyi çok severler. Haritaları kötü etki almıyorsa yükselen yay ve güneş yaylarda veya yay stelyumlarda bu özelliği görürüz. Okurlar, yazarlar, gezerler, tozarlar, anılarını anlatırlar. Bunlar da çok başarılıdırlar. Dolayısıyla da eğer burada derinleşememiş yaylar varsa daha derinleşmelerini istiyor aslında Eylül ayı. Manevi dünyalarına girmelerini istiyor. O aydınlık savaşçısı haline gelmek için önce ne yapması gerekiyor bir yayın, ki burada yaylardan bahsediyoruz. Eğer öfkelendiren şeyler varsa onlardan nasıl üstesinden geleceğini öğrenmek de bir öğretidir. Bir derinleşmedir. Bunların hepsi ruhsal yolculuklarla gerçekleşen öyle basit işler değildir. Yaylardan biraz bunu istiyor. Sadece bunu istemiyor. Diyor ki biraz deniz kenarına git. Ayaklarını uzat. Keyif yap. Suyun, dalganın sesinden, bazı konularda ne kadar derinleşmenin gerekli olduğundan, bir insanı anlamak için onun derinliklerine inmen gerektiğinden ya da seni sığ olarak algılayan insanlara daha derininde nelerin var olduğunu göstermekten çekinme ve yüzmek, suya girmek, suyla temas edecek işler yapmak bu dönemde seni sağaltacaktır, iyi gelecektir sevgili yaylar. Peki o zaman mucizevi seç kartınızla devam ediyorum ve sonlandırıyorum sevgili yaylar.
Kilitleri aç dedi, kilitli kapıları aç dedi. Bunun için aydınlık savaşçısı olman gerekiyor dedi. Öfkeyle değil, kilitleri açmanın yolunun aydınlıktan geçtiğini söyledi. Konuyla ilgili önünde duran engellerin kilidini aç dedi. Bunu nasıl açabileceğini söyledim. O zaman mucizeler hayatına girecek dedi. Bu arada kilitlenebilen şeyler. Dükkan sahibi olmak değil mi? Pancuru kapatırsın, kilitlersin. Ne bileyim işte bir depo, bir ev, bir şey kilitlenecek her şey. İlk aklıma dükkan gelmiş olabilir ama onlarla ilgili bir takım şeyleri, anahtarla açılan, kapılan ve kilitlenebilen şeyleri hayatına almanın mümkün olduğunu da söyledi. Evdir, arabadır, dükkandır, odur, budur ama her şeyden evvel bir kilidi açmak için de sahip olmak önemli değil. Onları hak etmiş olmak ve dediğim gibi konularda daha derinleşmek çok önemli olacaktır. Sana neyin iyi geldiğini fark edeceğim bir ay olsun sevgili yay. Sevgiyle kal. Kasım'da görüşmek üzere. Bay bay.